Temizlenmek, çoğalmak, artış ve bereket man- manalarına gelir. İslam ıstılahındaki anlamı ise şöyledir. Bir malın miktarını muayyen bir zaman sonra ona hak kazananlara vermektir. Peki bu hak kazananları kimlerdir ve kimlere verilir hakkındaki ayet. Sadakalar, zekatlar Allah'tan bir faz olarak ancak fakirler, düşkünler, zekat toplayan memurlar, kalpleri İslam'a ısındırılacak olanlar, özgürlüğüne kavuşturulacak köleler, borçlular, Allah yolunda cihat edenler ve yolda kalmış yolcular içindir. Allah hakkıyla bilendir ve hükmü ve hük- hüküm ve hikmet sahibidir. Zekat ve sadaka ile ilgili ayet ve hadisler. Ayet: Namaz, namazı tam kılın, zekatı hakkıyla verin. Rükû edenler beraber rükû edin. Namaz kılın, zekatı verin. Önceden kendiniz için yaptığınız her iyiliği Allah'ın